Merhaba arkadaşlar, Dying Light yeni bölümüyle karşınızdayım. Yeni bölümüyle diyorum, ikinci bölüm diyemiyorum. Neden? Sizin seyretmediğiniz iki bölüm çekmiştim ben çünkü ama hepsi video cehennemine gitti. O kadar sıkıntılı idiler ki sinirlendim, sildim.
There must be a way out of it.
Hatta kayıtla uğraşmayayım, Twitch'e mi geçeyim dedim. Ben size olanları azıcık anlatayım. Hastalık için sahte ilaç üreten birilerini bulduk. Evlerini başlarına yıktık. O evi biz ele geçirdik. Kendimize ışıklandırılmış güzel bir safe house yaptık. Ufak tefek bir iki göreve çıktık. Şimdi de dışarıya çıkıyoruz. Çok uzak değil. Yani oyunun bir saatini falan atladık sadece. Ara videolarda bir sıkıntı var. Ara video girdiğinde saçmalıyor oyun. Crafting'i çözdük. Blueprintlerden güzel güzel silahlar yapabiliyoruz artık. Bayağı da bir şeyimiz var hatta. Hemen bir sonraki görevimize gidelim. Map. Contact the Grey. Grey bizim ana karakterin bağlı olduğu, şu an geldiğimiz bu tower denilen yerdekilere de söylemediğimiz yer ve ilginç bir şekilde Harran'a sürekli yardım malzemesi ve silah atıyorlar. Yardım malzemeleri ve silahlar içinde bu bizim içlerine sızdığımız iyilerle bandit diyebileceğimiz kötü abiler sürekli çatışıyor. Bir geceyi uyuyarak atlattık. Uyumadan bir gece nasıl atlatılır? Bir süre sonra deneyeceğiz inşallah. Abicim sen benimle hiç ilgilenme. Şu içeride bir şey gördüm, onu almayı düşünüyorum. Alamadım. Benim şuraya tırmanmam lazım. Çatılara çıkıp GRE adlı organizasyonla iletişim kuruyoruz ki adilik, casusluk peşinde koşabilelim. Şehrin ve oyun grafikleri çok güzel. Oyun çok kolay. Bana kolay geldi en azından. Şimdi
Crane here.
Report.
rapor ver.
Tower boss is named Brecken, and he's definitely not your man.
Kulenin patronunun ismi Brecken ama bizim aradığımız adam değil.
The other likely suspect is this warlord, basically. Local guy. Calls himself Rais. He's hoarding antizin and then gouging the hell out of anybody who wants to buy some. I'm on a mission to get antizin from the airdrop. If I don't succeed, they'll have to come up with something else.
Acknowledged. Good job, Crane. You're doing well. Stay on task, and we'll be in touch. Be sure to call us immediately if and when you get that antizin.
Bu haydutların başındaki Ray adlı karakter antizin, yani zombileşmeyi geciktiren şeyi, ilacı toparlayıp fahiş fiyatlara satıyor ortamlarda. Şu ipin üstünden yürünebiliyor mu? Hayır. Çok güzel kemik kırılabiliyor. Anam.
Şu zombilerin az daha hızlı ve hareketli olması lazım veya daha kalabalık. Nereye gideceğiz? Quartermaster'a. Hayır, Quartermaster'a değil, buraya gideceğiz. Şöyle bir waypoint yerleştirmiş olayım tam üstüne. Oo, who lives in a pineapple under the sea? Me. Harran'da Hint müzikleri. Daha önce sen öyle zor dönk diye dışarıya atlamıştın abla. Hacı abla. Sanırım tepki çekeceğinden başörtülü zombileri çıkartmışlar oyundan. Veya ben henüz oralara kadar gelmedim. Birisi yardım mı istiyor? Evet. Yardıma ihtiyacı olan biri var. Süper parkur.
Not without a fight! Go away! You don't know what I'm capable of! Bastards! First you take Adele, and now you want to take me! Not without a fight! Not without a fight! These godless creatures came after me, so I hid in the house.
Evet, kurtardık abini.
Thank you.
Para aldık. Parayla henüz çok bir işim olmadı. Ama teşekkürler dayı. I appreciate the help. Hop. Ha, Far Cry'daki gibi ip koymuşlar buraya da tırmanılabilir diye. Aa. Hop. Bu arada dünkü Ertuğrul Diriliş'te başarısız bir Assassin parkur sahnesi vardı. Daha iyilerini yapabiliriz bence. Artık Türk dizi sektörü olarak çok daha iyi durumdayız. Ne oluyor? What is happening there? Allah, Allah, elim ayağım. Zorluk seviyesini ben mi atladım oyunda acaba? Yok mu zorluk seviyesi? İki çıt arttırmak istiyorum. Direkt böyle başladı.
Crane, 3/4 of all airdrops fall in the cauldron. So if you start from there, you'll have the best chance of getting to that drop before Rais's men do.
On my way.
Nereye gideceğiz? Şuraya gideceğiz. 4'te 3'ü şu şey denilen yere düşüyormuş. Cauldron denilen yere. Ha, yardımların. Hiç sıkıntılı değil ya sağa sola atlamak. Vallahi çok rahat.
Jade, I'm getting close to the drop zone.
Sesi duyuyor musunuz? Ay, dur orada.
Find some shelter and wait. Most of the drops seem to fall exactly in that area.
Bu nedir? Bu nedir? Bu ne biçim ses? Aha. Şu parlayan yer mi acaba? Yok, orası bir kaynak gibi bir şey parlıyor. Elektrik şey arka veya.
There's a crate. It looks intact. I'll check out what's inside.
Anam. Yo yo demedim, demedim, demedim. Yok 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 yok. Neyle tamir ediyoruz? Metal parçalarıyla.
Biraz şey gibi, Far Cry'ın tırmanma bulmacaları gibi. Aha. Hacı dayı, hadi sen bir aşağı düşsene.
Fucking hell. Hope I don't end up like this poor bastard.
Evet, şimdi lockpicking sistemini göstereyim. Direkt Skyrim'le aynı. Zorlarsanız lockpick'iniz kırılır. Ama doğru yere tutturmak çok da zor değil. Yağmur mağmur yağıyor mu acaba? Evet, airdrop'u bulduk.
Damn it.
Boş.
Nothing here.
Did you see that?
Yeah, two drops.
They landed elsewhere, unfortunately, but you're not that far away. Get to those crates before anyone else does.
Neye göre atıyorlar acaba bunları? Ah! Ah.
Anam. Bizim
Shit, too late. Jade Rais's men got here first.
Okay.
Fuck! Okay, don't try to fight them. Just find the second one. Look for the smoke from the flare. The crate should be close by.
Diğerine git diyor. Bu savaşmaya çalışma Rais'in adamlarıyla. Rais. Ambulanslarda falan da Kızıl Haç var. Kızılay değil. Direkt Harran'ı kullan. Allah, Harran'ın ismini kullanmışlar sadece. Saat kaç? 20:24. Allah'ım gece çöküyor.
Crane, it's too close to sunset. You need to turn back now.
Jade, I'm almost there. I can do this.
Oha. Kan gölü olmuş. Harran denizi. <laughs> Bir tane medkit yapayım ya. Medkit olmadan şey yapamayacağız. Yaptım. Okey. Yiyecek bir şey var mı? Yok. Food falan filan gibi şeyleri derhal tüketiyor. Envanter doldu. Keşke az önceki gürültüyü yapmayaydım.
Flare'in nereden çıktığını göremiyorum ya. Saat kaç? 20.29. Çok fazla da geçmemiş. En son saatte baktığımdan bu yana. Paraşüt görüyor musunuz? Herhangi bir yerde. Allah'ım. Gördüm galiba. Yes. Paraşüt burada. Bu ne işe yarıyor? Seni bir ayıkladıktan sonra. Oho, full antizin.
Crane here. I'm about to recover an antizin drop.
Good, Crane. This offers us a new strategy. Time to turn your attention to Rais. Listen closely. It's very possible that Rais is our man. So if you find an airdrop containing antizin, destroy it.
What? What? Why?
It will force interaction with Rais.
Antizin içinde antizin olan bir şey buluyorsanız
You can go under Brecken's auspices as an ambassador, if you will.
yok et onları dedik hatun.
But there are civilians depending on this stuff.
Our plan is focused on the greater good.
Ama sivillerin hayatı buna bağlı dedi.
Remember that.
Ondan sonra bizim planımız daha büyük bir iyilik için. Abi yapma ya. En azından 5-10 şişe kendine al.
Jade, I'm at the airdrop. There's no antizin here.
Gone? Fuck. Fuck! All right. Get back here and be careful. The nightmares are awake, but don't let them see you.
Kabuslar uyandı.
Shit. They must have heard me.
Aha bakalım. Oo, agility ve power points arttı. Koşarken arkaya bakma diye bir tuş geldi. Gece bayağı değişiyor. Eyvah. Anam. <laughs> Nereye saklanacağız lan? Aha. Safe house, safe house. Yakınlarda var mı safe house? Burası var. Hemen.
Aha. Işıktan şey yapamıyorlar. Geçemiyorlar. Güzel. Ah! Health pack'i iyi ki harcamamışız. Ha gayret. Gel gel. Oh, kurtulduk. Bütün geceyi atlatabilir miyiz acaba burada? Skill pointlerimizi atayalım. Hem agility'den hem power'dan gelmiş. Multi-throw. %10 şansla şey yapabiliyorsunuz diyor. Dondurabilirsiniz tekme attığınız kişiyi. %10 şans çok düşük bir şans. Onun yerine 3 kişi aynı anda bıçak atmayı tercih ederim. Agility'den de birisine saldırırken alta basılı tutup bir yere çektiğinizde şey yapabiliyorsunuz. Oraya atabiliyorsunuz. Slide daha iyi. Koşarken C'ye bastığınızda kayarak bir şeyin altından geçiyorsunuz. Güzel. Oh. Bu safe house'u ben açmadım. İyi oldu burayı bulduğumuz. Bu geceyi atlattık sayılır gençler. Evet. Night gameplay. Agility and doubled at night. Bu güzel bir mekanik olmuş ya. Gidip yatmaktan kurtarıyorsun. Gel gel. Bakalım ne yapacaksın ha? Gel gel. Oha!
Bir tane volatile'ı öldürdük galiba. Gel bakalım ne çıkıyormuş senin üstünden. Bayağı para çıktı. Bayağı zenginmişsiniz. Oh. Neyse. Bunu da denemiş olduk böylece. Volatile denilen vatandaşları indirebiliyormuşuz. Yukarıya çıkış. Aha. Tavıra geldik biz demek ya. Bir tavırlı buldu gördüm sizi. Bu iğrenç esprinin üstüne de bu bölümü bitireyim arkadaşlar. Siz bunun üstüne düşünün. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.